Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle yeni bir derste yine birlikteyiz. Bugün sizlere ünsüz yumuşamasını anlatacağım. Türkçe konusu seçtim. Ee, ünsüz yumuşaması nedir? Bunu anlayabilmek için şöyle bir bilgilerimizi yoklayalım, tazeleyelim. Türkçe dilinde biliyorsunuz yirmi dokuz tane ses vardır, harf vardır. Bu yirmi dokuz harfin sekizi ünlü, yirmi biri ünsüz harftir. yirmi biri ünsüz harftir. Evet, bu yirmi bir ünsüz harflerin içinde sekiz tane sert ünsüz vardır çocuklar. Sert ünsüz. Ama bugün onun sekiziyle ilgimiz yok. Bugün tam tamına e, bizim işimiz neyle? Neyle ilgili? İşte burayla ilgili P, Ç, T, K harfleriyle ilgili işimiz bu. Peki nedir bu ünsüz yumuşaması çocuklar? Dikkat edelim. Söyleyelim bakalım. Evet. Ünsüz yumuşaması nedir? Çocuklar, Türkçe'de sonunda son harfi P, Ç, T, K harfleriyle biten kelimelerin sonuna ünlü ile başlayan bir ek geldiği zaman, çok önemli olan nokta bu çocuklar. Ünlü ile başlayan bir ek geldiğinde bu ünsüzler, yani P, Ç, T, K harfleri birdenbire yağın sıcağı gördüğünde erimesi gibi, yumuşaması gibi veya karın güneşi gördüğünde eriyip yumuşaması gibi, buzun daha doğrusu, ya da taşın pamuğa dönüşmesi gibi çok ilginç bir olay. Yumuşacık olur, dilimizin çok rahat dile getirebileceği, söyleyebileceği hale dönüşür. P söylenişi sert, Ç sert, T söylenişi çok sert, K söylenişi çok sert. Bunların yanına ek geldiği zaman komik derecede sorun yaşarız gerçekte. Ama hangi ek geldiği zaman ünlüyle ek bir başlayan bir ek geldiğinde bunlar ne yapar? P B'ye dönüşür, Ç C'ye dönüşür, T D'ye dönüşür, K G'ye ya da yumuşak G'ye dönüşür. Evet çocuklar, birkaç örneğe bakalım. Burada dikkatinizi E, çekmek istiyorum. Çocuklar, e, çekimi daha önceden yaptım ama çok üzgünüm. <laughs> Çekimde kameraya e, çekime başla emrini yanlışlıkla vermeden başlamışım. Bayağı anlattım. Boşa gitti. Yeniden e, anlatıyorum şimdi. Evet, örneklerimize bakalım. Kitap kelimesi sonunda P sert ünsüzü bulunan bir kelime, yanına ünlü ile başlayan ek geldiği zaman gördüğünüz gibi çocuklar yumuşama yaptı, kitabı oldu. İsterseniz ne kadar zorlanabileceğimizi bir görelim. Kitap, kitabı söyleyebiliyor muyuz? Hayır, dilimiz zorlanıyor değil mi? Kitabı. Evet, inek kelimesinin sonunda K harfi var çocuklar. Ne yaptık? Ne yaptık? İnek kelimesinin sonundaki e, harfin yanına ünlüyle başlayan ek geldiği zaman ne yaptı kendisi? Hemen yumuşayıverdi. Sıcağı gören buz gibi ne yaptı? Eridi, yumuşadı ya da sıcağı gören yağ gibi yumuşacık oldu. Evet. Çocuklar, e, topaç kelimesinin sonundaki S ne oldu? Ünlüyle başlayan ek geldiği zaman topaca dönüştü. C harfine dönüştü. T harfi de ek geldiği zaman neye dönüştü? Armudu şeklinde. Evet, P, Ç, Ç, T, K, P neye dönüşmüştü? B'ye. K yumuşak, K yumuşak G'ye dönüştü. Ç, C'ye dönüştü. D de T de gördüğünüz gibi D'ye dönüştü. Evet, gelelim bu örneklerimize çocuklar. Ben Evet, çorap kelimesinin sonunda sert ünsüz var. Ünlü ile başlayan bir ek geldi. Ne oldu? Çorabı. Yüzük kelimesinin sonunda sert ünsüz var. E eki geldiği zaman yüzüğe şekline dönüştü. Büyüteç kelimesinin sonunda Ç harfi var. İm eki geldiği zaman, bakın ünlü ile başlayan bir ek demiştim. İm eki geldiği zaman büyütecim gördüğünüz gibi yumuşadı. Simit kelimesinin sonunda sert ünsüz var. İm diyelim buna. İm geldiği zaman simidim D'ye dönüştü. Ç gördüğünüz gibi A gelince ağaca dönüştü. Evet, P de ne oldu? Mektubu, mektubunu, mektubunu al da gel diye bir e, şarkı sözü vardı yanlış hatırlamıyorsam. E, mektup kelimesinin sonuna U geldiği zaman gördüğünüz gibi B'ye dönüşerek mektubu oldu. Evet, kitap, kitabı, ağaç, I gelince ağacı, kağıt, I gelince Evet. Gördüğünüz gibi D'ye dönüştü. Burada güzel bir örnek çocuklar. Biz hep K'yi yazdığımız zaman ne diyoruz? G'ye ya da yumuşak G'ye dönüşür diyoruz. Evet. G'ye ya da yumuşak G'ye dönüşür. İşte burada ikisini de bir arada görüyoruz. Renk kelimesinin sonunda K, İ eki geldiği zaman neye dönüştü? G'ye dönüştü. G dönüşümü gerçekleşti. Çocuk kelimesinin sonundaki K, U gelince ne oldu çocuklar? Çocuğu. Gördüğünüz gibi yumuşak G dönüşümünü de burada gördük. İkisi bir arada harika oldu. Gördünüz, öğrendiniz. Evet çocuklar. Çocuklar bütün dillerde, bütün kurallarda mutlaka istisnalar vardır. Ee, bu kurallara, dil kurallarına uymayan bazı kelimeler vardır. Bunlardan birincisi bazı. Bugün bu çok önemli bir kelime çocuklar. Atladı. Evet. Bazı kelimesi çok önemli çocuklar. Çünkü hepsi değil. Buna çok dikkat edeceksiniz. Bazı tek heceli sözcükler ünsüz yumuşaması kuralına uymaz. Evet, tek heceli mi top? Tek heceli üst, tek heceli baş, tek heceli. Evet, gördüğünüz gibi aslında bunu bir dakika. Evet, şu örneğe gerek yok çocuklar. Ee, şöyle bir bakalım. Top kelimesinin sonuna U gelmiş. Ne olmuş? Topu. Tobu. Oldu mu? Tobu. Hayır, olmadı. Çünkü ne oldu? Değişmedi. Ne yaptı? Değişmedi. Evet. Üstü. Ne oldu? Üst. Niye değişmedi? Çünkü bu da bazı tek heceli kelimelerden, o uymayan tek heceli kelimelerden biri değişmedi. Evet. Devam edelim çocuklar. İkinci istisnamız dilimizde yer alan dilimizde yer alan bazı yabancı sözcükler de büyük e, kurallardan biri olan e, ünsüz yumuşamasına uymaz. Evet, saat kelimesi bir yabancı kelimedir çocuklar. Aşk kelimesi bir yabancı kelimedir. Hukuk kelimesi ve cumhuriyet kelimesi birer yabancı kelimedir. Bu yabancı kelimelerin sonunda da dikkat ederseniz sert ünsüzler var mı çocuklar? Evet. O zaman ardlarına gelen ünlü harflerle, ünlü eklerle bunların yumuşamasını bekleriz normalde, değil mi? Ama hayır. Çünkü bazı yabancı kelimelerden o bazıları bunlar mesela.
Evet, saat yanına i geldi. Saati, saadi olmuyor gördüğünüz gibi, değişmedi. Ne yapmadı? Değişmedi. Evet, ne oldu bu? Aşk, aşkı. Değişmedi değil mi bu da çocuklar? Hukuk, hukuku. Bu da değişmedi. Cumhuriyet, yönetim şeklimiz olan cumhuriyet, yanına ünlü ile başlayan bir ek aldığı zaman da sonundaki sert ünsüzde yumuşama yaşamayan bir yabancı kelime değişmedi. Bu da ünsüz yumuşaması olmadı. Evet, gelelim üçüncü istisnamıza çocuklar. Üçüncü istisnamız neydi? Özel isimlere getirilen ekler yazıda yumuşamazlar. Bakın bu çok önemli. Yazıda. Özel isimlere gelen ekler yazıda değişmiyor. Bizler konuşurken yumuşatıyoruz. Mesela bugün Sadık geldi dedim ya da Sadık'ı al da gel dediğimde, Sadık'ı al da gel dediğim zaman, çocuklar bugün biraz teknoloji sıkıntı veriyor. Evet, Sadık'ı al da gel, Sadık'ı yemeğe çağır dediğim zaman dikkat ederseniz oğlumun adı Sadık. Sonuna ı geldiği zaman söylerken Sadık'ı diyorum ama yazarken nasıl yazacağım? Nasıl yazacağım çocuklar? Sadık. Yanına ne gelecek? Artı, artı ı desek ne olacak? Evet, bir sorun var ama çözemiyorum. Ne oldu? Sadık, ı kesme işaretiyle ayırdık. Siirt'i gördüğünüz gibi çocuklar değişim olmadı. Uşak'ı söylerken yanlış geliyor değil mi çocuklar? Siirt'i diye de, demiyoruz normalde. Siirt'i diyoruz. Uşağı diyoruz. Ahmet'i diyoruz ama bunlar yazarken değişmezler. Çünkü neyler? Özel isimlerde değişim olmaz çocuklar. Bunu bilin. Evet, e, örneklere geçelim çocuklar. Aşağıdaki sözcüklerden hangisi ünlüyle başlayan bir ek alırsa sözcüğün sonundaki ünsüz yumuşar? Evet, ne? Sanat, yanına ı getirelim. Nefes, i getirelim. Sınıf, ı getirelim. Bardak, ı getirelim. Hangisinde yumuşama olur bir bakalım çocuklar. Ne oldu? Sanatı.
Yumuşadı mı? Hayır. Nefesi zaten yumuşama bunda gerçekleşmiyor. S ve F'de yumuşama olmuyor. P, Ç, T, pardon, K harflerinde yumuşama olur. Bunda da sınıfı bir yumuşama olmuyor ama bardağı diyoruz değil mi çocuklar? Bardağı diyoruz. Gördüğünüz gibi yumuşama D şıkkında oldu. Evet. D şıkkında oldu. Geçelim yeni sorumuza. Aşağıdaki cümlelerin hangi sözcüklerinde ünsüz yumuşaması olmuştur? Dolap, dolabın kapağı açık kalmış. Ağacın kurdu içinde olur. Büyük balık küçük balığı yutar. Hangisi rengi seversiniz? Ekmeğin büyüğü hamurun çoğundan olur. Evet, şöyle bir silelim. Çocuklar şöyle bir bakalım. Kelimeleri tek başına söyleyelim. Eksiz, dolap. Evet, burada dolap P ne olmuş? B'ye dönüşmüş. Kapak ne olmuş? K yumuşak G'ye dönüşmüş. Ee, açık kalmış burada kelimede bir sorun yok. Ağaç gerçekte neydi? Ç'ydi. Neye dönüştü? C'ye. Kurt neye dönüştü çocuklar? T'ydi. D'ye dönüştü. Balık, küçük balığı, baş, balığı başlığı değil çocuklar. Şu olmayacak. Evet, şöyle size yapayım bebeğim. Evet, şunu silebildiğim kadar sileyim. Gelelim. Devam edelim çocuklar. Balığı, gördüğünüz gibi balık gerçekten K iledir. Yumuşak G olmuş. Renk kelimesi K, K ile biter. Ne yaptı? Yumuşadı, rengi oldu. Ekmek K ile biter. Ekmeği olmuş. Büyük K ile biter. Ne olmuş? Yumuşak G'ye dönüşmüş. Büyüğü. Çok K ile biter. Çoğu olduğu zaman yumuşak G'ye dönüştü. Burada da yumuşama oldu. Evet, gördüğünüz gibi yumuşamalar burada çocuklar. Hatta bunları mavi renkle yapayım. Daha çok dikkatinizi. Şöyle bir dakika. Evet, dikkat ederseniz bunları şöyle ne yapayım? Şunla dikkatinizi çekmek istiyorum. Yumuşama, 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 yumuşama. Balığı yumuşamış, ağacı yumuşamış, kurdu yumuşamış, dolabı yumuşamış, kapağı yumuşamış. Gördüğünüz gibi çocuklar. Ama burada şu kelimeye çok dikkat edin çocuklar. Bu çok önemli bir kelime. Aslında kökü çoktur.
Yanına U geldiği zaman ne oldu? Çoğu oldu. Biz çoğu kelimesini çok kullanırız ama burada yumuşama olduğunu pek fark etmeyiz. Dikkat ederseniz bunu da bugün çok güzel öğrendik. Evet, devam edelim. Aşağıdaki tümcelerin hangi sözcüklerinde ünsüz yumuşaması olmuştur? Ee, bir dakika ben bu... Evet, tamam. Ee, hangi sözcüklerinde ünsüz yumuşaması olmuştur? Büyük başın derdi. Evet çocuklar, bu dert kelimesidir. Dert. Evet, dert kelimesidir. Ne oldu? Derdi oldu. Yumuşama olmuş. Evet, korkudan yüreği, yürek kelimesidir. K ne oldu? Yumuşak G'ye dönüştü. Yumuşama oldu. Ee, gelelim buraya. Köpek. Köpek ne oldu? Ek gelince köpeği oldu. Sokak son harfi K'dir. Sokağı oldu. Yumuşadı gördüğünüz gibi çocuklar. Evet. Gördüğünüz gibi sorumuz ne diyor? Tümcelerin hangi sözcüklerinde ünsüz yumuşaması olmuştur? Evet, hepsini tespit edebildik değil mi çocuklar? Devam edelim. Kaç numaralı cümlede ünsüz yumuşamasından kaynaklanan bir yazım hatası yoktur? Demek ki bazılarında yazım hatası var ama bazılarında yok. Serap'ın, çocuklar bu normalde P yumuşamalıydı ama özel isim olduğu için bu doğru. Dolabı yumuşama var. Özür dilerim, bu da doğru. Evet, kalemlik kimde? Evet, kökü kalemlik çocuklar. Kalemlik kök. Tamam, son harfi K. Yanına ünlü geldi. Kalemlik kim mi olur çocuklar? Yoksa kalemliğim mi olur? Burada ne var? Hata var. Silgimi bulamıyorum. Ağaçın. Evet, ağaçın çocuklar. Ağaç kelimesi tamam kökte Ç'ydi ama ek geldiği zaman ne olmalıydı? C olmalıydı. Bu da yanlış. Evet, balıkçı, balığı, balık K ile biter. Yumuşak G'ye dönüşmüş. Bu da doğru, bu da doğru. Evet, kaynaklanan bir yazım hatası yoktur dediği kaç kaç cümlede çocuklar e, yazım hatası e, aslında kaç numaralı cümlelerde olması lazım? Sorumuz bu.
Evet, biz bu soruyu e, kaç cümlede diyelim çocuklar? Kaç cümlede ünsüz yumuşamasından kaynaklanan bir hatası, yazım hatası yoktur? Evet, doğrusu böyle. Çocuklar, evet, kaç tane de yazım hatası yoktur? Evet, dört ve birinci cümle, yani iki tane cümlede yazım hatası yoktur. Çocuklar, bugünkü dersimiz burada sona erdi. Ses olaylarından biri olan ses e, ünsüz yumuşamasını öğrendik. Ee, ünsüz yumuşaması e, dört harf e, arasında üstünde olur. P, Ç, T, K harfleri kelimenin sonuna geldiğinde, yani bir kelimenin son harfi P, Ç, T, K ise ünlü ile başlayan bir ek geldiği zaman onu o şekilde söyleyemez. Ne yapar? Yumuşatarak söyler. Ağaç ağacı gibi. Ama istisnalar var mıdır? Evet, vardır. Bazı tek heceli kelimeler e, yumuşamaz, yumuşama yaşamaz. Bazı e, yabancı kelimeler yumuşama yaşamaz ve özel isimlerde yazıda, bakın yazıda, söylemde değil, sözlü dilimizde yumuşama ister istemez dilimizin yaptığı bir şeydir ama yazıda e, özel isimler yumuşama yaşamaz. Evet. Çocuklar, e, umarım faydalı oldu. Çok güzel bir dersti. Zevkle anlattım. Umarım siz de zevkle dinlersiniz. Sizleri seviyorum ve lütfen yorumlara bu konuyla ilgili fikirlerinizi yazınız. Kendinize iyi bakın. Evde kalın.